Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün de kek yapacağım kalıpta. İlk önce kalıbın dibini yağladım, sonra un serptim birazcık. Tabii ki boş kabım var çırpıcımda. 3 adet yumurtam, 1,5 kabartma tozu, bir tane çikolata, sıcak çikolata koyacağım. Çok güzel oluyor. Burada kakaom var. Kakaomu da boşaltmıştım kavanoza. Bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker. Malzemelerim bunlar. Şimdi bunları yapmaya başlayayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk önce yumurtalarımı kırayım. Yumurtalarımı yıkamıştım. Kalıpta yapacağım için fazla yumurta koymayacağım. Yeterli bunlar. Elime bir su geçti. Makineyi açmışım. Çamaşır makinesini çok gürültü yapıyor. Kapatmak zorunda kaldım. Bir su bardağı toz şekerimi de ekleyeceğim şimdi bunu. Bunu da çırpalım. İlk önce şekerle yumurtayı çırpacağım. Blender kullanmayacağım. Daha sonra yoğurdumu koyacağım. Bunun içini iyice sıyırmam lazım. Sıvı yağ, bir çay bardağı. Tam dolu değil.
Şimdi sıcak çikolatamı koyacağım. Ben bundan bir denemiştim bir kez. Çok güzel olmuş. İlk önce sıcak çikolatayı koyalım. Daha sonra kakaoyla unu ekleyeceğim. Şimdi kakaomu da şöyle bir yemek kaşığı kakao koyacağım. Çikolata koyduğum için yeterli. Şimdi unu da azar azar ekleyeceğim. Şimdilik bir bardak koydum. 1,5 su bardağı sanırım un gitti. Bu malzemeye göre. Kabartma tozu bir tane. Bir de yarım vardı, onu da ekleyeceğim. 1,5 kabartma tozu. Vanilya kullanmayacağım kek için. Bu kadar yeterli unu. 1,5 su bardağı un. Bu ölçüye göre 1,5 su bardağı un oldu. Yeterli bu. Bunu şimdi çırpacağım iyice. Bu şekil çikolata gibi oldu. Bardağın dibinde iyice süzelim. Ziyan olmasın. İsteyen damla çikolata da koyabilir ama ben sıcak çikolata koyduğum için farklı bir çikolata koymayacağım. Şimdi ben aynı Bu şekil, bu kadar oldu hamurum. Tabii ki bu kabaracak şimdi. Bunu ben şimdi fırına süreyim. Fırına sürdükten sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kekimi fırınıma götüreyim. Fanlı bölümü ayarladım. Fırınımı ısıtmadan koydum. Hiç ısıtmadım, direkt koydum. Çünkü o hem kabarır hem fırın ısınır. 180 derecede 50 dakikaya aldım. Pişme süresini tam vermiyorum. Tabii ki pişme süresi yani kekin pişmesine bağlı. İçi hamur kalır. Kısa sürede pişirirsen. Attım fırınıma, pişsin. Piştikten sonra tekrar görüşürüz.
Tabii ki böyle.
Evet arkadaşlar, kekimi çıkarttım kalıptan. Yapışmamış. Üstüne de pudra şekeri serptim. Şu şekilde dilimledim. Yumuşacık olmuş. Çok güzel olmuş. Bu şekil. Elime sağlık. Bize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.